Merhaba arkadaşlar. Bugün evde huzursuzluk yaşandığında çocukların nasıl etkilendiğinden bahsedeceğiz. Ebeveynler bazen stresli ve gergin olabiliyor ama bu durum çocukların ruh sağlığını ciddi şekilde etkiliyor. Çocuklar ortamın gerginliğini hissediyor ve kendilerini güvende hissetmiyorlar. Bu da onların davranışlarında, duygularında ve okul performanslarında değişikliklere neden olabiliyor. Ama merak etmeyin, çözümü var. Ebeveynler çocuklarıyla daha fazla iletişim kurmalı, onlara destek olmalı ve ev ortamını daha sakin ve huzurlu hale getirmelidir. Böylece çocuklar daha mutlu ve sağlıklı bir şekilde büyüyebilir. Sizin de evde huzursuzluk yaşadığınız oldu mu? Bize tecrübelerinizi paylaşın. Merhaba arkadaşlar. Bugün evde huzursuzluk yaşandığında çocukların nasıl etkilendiğinden bahsedeceğiz. Ebeveynler bazen stresli ve gergin olabiliyor ama bu durum çocukların ruh sağlığını ciddi şekilde etkiliyor. Çocuklar ortamın gerginliğini hissediyor ve kendilerini güvende hissetmiyorlar. Bu da onların davranışlarında, duygularında ve okul performanslarında değişikliklere neden olabiliyor. Ama merak etmeyin, çözümü var. Ebeveynler çocuklarıyla daha fazla iletişim kurmalı, onlara destek olmalı ve ev ortamını daha sakin ve huzurlu hale getirmelidir. Böylece çocuklar daha mutlu ve sağlıklı bir şekilde büyüyebilir. Sizin de evde huzursuzluk yaşadığınız oldu mu? Bize tecrübelerinizi paylaşın. Merhaba arkadaşlar. Bugün evde huzursuzluk yaşandığında çocukların nasıl etkilendiğinden bahsedeceğiz. Ebeveynler bazen stresli ve gergin olabiliyor ama bu durum çocukların ruh sağlığını ciddi şekilde etkiliyor. Çocuklar ortamın gerginliğini hissediyor ve kendilerini güvende hissetmiyorlar. Bu da onların davranışlarında, duygularında ve okul performanslarında değişikliklere neden olabiliyor. Ama merak etmeyin, çözümü var. Ebeveynler çocuklarıyla daha fazla iletişim kurmalı, onlara destek olmalı ve ev ortamını daha sakin ve huzurlu hale getirmelidir. Böylece çocuklar daha mutlu ve sağlıklı bir şekilde büyüyebilir. Sizin de evde huzursuzluk yaşadığınız oldu mu? Bize tecrübelerinizi paylaşın. Merhaba arkadaşlar. Bugün evde huzursuzluk yaşandığında çocukların nasıl etkilendiğinden bahsedeceğiz. Ebeveynler bazen stresli ve gergin olabiliyor ama bu durum çocukların ruh sağlığını ciddi şekilde etkiliyor. Çocuklar ortamın gerginliğini hissediyor ve kendilerini güvende hissetmiyorlar. Bu da onların davranışlarında, duygularında ve okul performanslarında değişikliklere neden olabiliyor. Ama merak etmeyin, çözümü var. Ebeveynler çocuklarıyla daha fazla iletişim kurmalı, onlara destek olmalı ve ev ortamını daha sakin ve huzurlu hale getirmelidir. Böylece çocuklar daha mutlu ve sağlıklı bir şekilde büyüyebilir. Sizin de evde huzursuzluk yaşadığınız oldu mu? Bize tecrübelerinizi paylaşın. Merhaba arkadaşlar. Bugün evde huzursuzluk yaşandığında çocukların nasıl etkilendiğinden bahsedeceğiz. Ebeveynler bazen stresli ve gergin olabiliyor ama